Evlilikte çatırdama başladı mı Serenay Sarıkaya yüzünden?
Aa, ay.
Buyursunlar.
Olay, olay, olay! Bu iddia çok konuşulur. Kıvanç Tatlıtuğ'un evliliğinde Serenay krizi mi yaşanıyor? Başak Dizer Tatlıtuğ, eşi Kıvanç Tatlıtuğ, partneri Serenay Sarıkaya'dan mı kıskandı? Kıskançlık aşkı bitiriyor mu? Bu iddialar nereden çıktı? Setlerdeki yakınlık evlilikleri etkiliyor mu? İşte detaylar. Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'un başrolünde olduğu Aile konuşulmaya devam ediyor. Yayınlandığı günlerde reyting rekoru kıran yeni dizi iddialı ilerleyişiyle rakiplerine gözdağı veriyor. Dizinin başarısının konuşulduğu kadar Serenay ve Kıvanç arasındaki uyum da beğenildi. Özellikle ikilinin sıcak sahneleri olay oldu. Gündemi salladı. Geçtiğimiz günlerde çıkan bir iddiaysa dizinin başarısına gölge düşürdü. İddialara göre Kıvanç Tatlıtuğ'un oğlu Kurt Efe'nin annesi biricik eşi Başak Dizer Tatlıtuğ evde kriz çıkardı. Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer'in evlerinde Serenay mı konuşuldu? Başak Dizer iddialara göre eşi Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay'ın öpüşme sahnelerinin ardından kriz çıkardı. Ve kulislerde konuşulanlara göre bir daha o şekilde sahneler olursa seni boşarım dedi. Dizi setleri evlilikleri kötü mü etkiliyor? Peki bu iddialar doğru mu? Kıvanç Tatlıtuğ'un evliliği çatırdıyor mu?
Evet, aslında burada tartışmamız gereken bir konu var ki o da dizi setleri evlilikleri kötü etkiliyor mu? Ya da beraber aynı sette karı koca çalışmak da diziyi etkiliyor mu? Bunları konuşabiliriz ama üçümüz de aynı tepkiyi vermedik mi? Yok artık.
Hayır ya, inanmıyorum.
Yok, inanmadık.
Ben böyle bir şeye inanmak istemem.
Yani Başak'ın öyle bir şey diyecek bir kadın gibi durmuyor.
Ben de Kıvanç'ın kendine işini böyle karıştıracağını düşünmüyorum.
Karıştırıcı ikisi de yani.
Yok.
No.
Şimdi biliyorsun zaten geçmişte de Başak e, Dizar'la e, şey e, Kıvanç bir dizi e, setinde stylingini yaparken tanışmadılar
Aşk-ı Memnu.
Aşkı Memnu.
mı? Yani ikisi de aslında aynı sektörün içerisinden geliyorlar.
Aşk-ı Memnu.
Yani e, o stylingini yine o yapıyor.
Yine bu dizide de yine o yapıyor. Evet.
Tabii tabii, ben zaten dizi bitti hemen e, şeye baktım, role caption'a direkt styling
Yani tabii.
Tabii canım.
Bir de şimdi bu adam ilk kez bir e, senaryo gereği bu işi yapmıyor ki.
koymuş ilk günden.
Yani onun işi bu. Hani manav e, sebzesini satar, kasap etini satar. Bu adam da rolünü yapıyor yani.
Şimdi çok tehlikeli bir partner ya karşısındaki.
Evet.
Ya ne olursa olsun.
Yani tevellütünde de hani evli adamla birlikteliği olan da maalesef bir, bir, bir durumu var ya. İnsanlar tabii ister istemez Kıvancı koruma altına almak için belki de böyle
Evet işte yeni bebek mebek ya, insanlar hep bir korku içerisinde.
korku içerisinde.
Acaba mı diye.
Ama bence Başak gayet rahat.
Burada Serenay'a da haksızlık yapılıyor olabilir mi?
Yani yapılıyor tabii ya. Yani
Yani her her zaman aynı hata yapılacak diye bir şey yok. Ama bu yaşandı mı yaşandı, bir tedbir almakta fayda var diyor insanlar galiba.
Ama mesela çalı kuşu, ama şöyle bir şey söyleyeyim mi?
neyin tedbiri neye göre alacağız şimdi? Nasıl alacağız tedbiri?
Mesela tedbir değil de mesela çalı kuşunda nasıl Fahriye ile Burak'tan o elektriği aldıysan, ki o zamanlar Burak şimdi başkasıyla birlikteydi.
Ceylan'la tabii.
Nasıl o ikisinden o elektriği aldıysan, bu da insanlara o elektriği verdiği için insanlar hep bir
Hatta size sana şöyle bir şey hatırlatayım.
o çalı kuşunda, o salıncakta falan, o bir, her oyuncunun her oyuncuya bakışı aynı değil.
Hmm.
İnşallah olmaz. Allah korusun, mutlu bir yuvası asla.
Peki burada kim kime nasıl e, derin bakıyor?
Ya bu birbirlerine bir şey hissettikleri için demiyorum.
Değil. Mesela hani rol gereği
Bazı oyuncu bazı oyuncuyla daha böyle meç oluyor, daha oturuyor.
meç oluyor yani.
Bu da oturduğu için herkesi bir ürkütüyor zaten.
Bir de o dönem hatırlıyorum Çalıkuşu setleri basılıp e, sevgilisi büyük krizler çıkartmıştı.
Tabii ama çünkü anlıyorsun bazı oyuncunun birbirine bakışı, duruşu, eğilişi.
Ama sevgililikle evlilik aynı makam değil ya.
Değil ya. Yani ben e, bir kere şunu çok iyi biliyorum ki e, Kıvanç eşine ve çocuğuna çok bağlı ve e, iyi bir eş.
Evet, hiçbir zaman böyle gerçekten çapkın bir adam olmadı.
Olmadı.
Yok, hiç olmadı.
Hiçbir zaman duymadık.
Olmadı yani. Hiç olmadı.
Yani o,
Hep uzun süreli ilişkiler.
Evet.
Kim gör? İki tane kişi, üç hadi iki buçuk.
olabilir. Ya aslında bu oyuncuların e, ve dizinin başarısını gösteriyor.
Evet.
Şunları bile konuşuyor olabilmek.
Tabii tabii orası öyle. O tartışmasız. Ama şimdi mesela setteyiz. Senle öpüşme sahnem var. Karım da burada.
Ya ben şimdi Başak'ın yerinde olmak istemem.
Heh, karım da burada.
Bak, olmak istemem.
Karımın yanında
Ben, ben.
E, karımın da karımın da karşı, eğer eşim varsa, eğer oyuncuysam eşimin de karşında olmasını istemem.
nasıl öpüşeceğim? Ben bir çıkarım yani.
Yapamam.
İşte bu da onun için de biz oyuncu olamıyoruz hayatım işte.
De, ol,
Eşlerimiz de oyuncu olamaz o zaman.
Olamaz.
olamaz. O
Çünkü biz onu kaldırabilecek kadınlar değiliz yani.
büyük konuşmayalım.
Büyük konuşuyor her şey.
Bu biz aman ne kadar çok iyiyiz, kocamı seviyorum değil. Onu, bu
Hayatta her şey olabilir.
Ay seni yerim ya.
profesyonellik de ayrı bir şey. Ben de katlanamam.
Heh.
Katlanamam.
Ya.
Seninki güzel hayatım.
Nerede bu?
Seninki güzel futbolcu.
Seninki yirmi tane adamla aynı anda.
Erkeklerin içerisinde.
Oo.
Benim daha önce yirmi adamla şey yani, yani ben mesela nerede gudubet onunla oynasın isterim.
Oh. <laughs> Olur mu ama öyle?
Tabii nerede gudubet? Derim ki bununla oyna.
Alparslan geldi hayatım. Serenay'la bugün maçımız var. <laughs>
<laughs> Ne yaparsın?
<laughs> Ay canım de. <laughs>
Canım sağ ol.
Erken emeklilik E Y T biliyorsun. <laughs>
Ben sana ben sana bakarım diyor. <laughs>
Ya işte kadınlar gerçek
Evet.
Ne yani?
refleksleri bunlar. Şimdi Başak kendi içerisinde ne kadar snob, ne kadar e, modern, postmodern olursan ol,
Ne olursa olsun.
Yok.
kendi içinde kadın kadındır.
Seven insan, seven insan kıskanır. Bu iki iki daha dört.
Yüzde yüz.
Evet.
Ha bir gerçekten hastalık derecesinde saçma sapan vardır.
Yüzde yüz.
Bir de gerçekten böyle görünce böyle no.
Ama Başak yine iyi yönetiyor yani. Hiç.
Çok hanımefendi yönetiyor.
Çok.
Evet.
Peki e, korkulan soru geldi, geliyor.
Hı, hı.
Evet.
Bu evlilik bu yüzden çatırdar mı?
Hayır ya, hayır, hayır. Ben öyle bir şeye inanmıyorum.
Ben o kadar net olamayacağım.
Aa.
Ha. Tamam, yiyin birbirinizi.
Niye?
Hayır, aralarında bir şey olacağı için değil. Bizim ve izleyicilerin devamlı böyle ittirmesinden artık bir anda galyanı.
Hayır ya, Kıvanç.
Şey gibi diyorsun.
Yalı Çapkın'dakiler gibi diyorsun.
Evet. Yalı Çapkını daha hafif bunların yanında.
Ben, ben bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar, bunlar çok ayrı.
Kıvanç, Kıvanç hiçbir şekilde yuvasını tehlikeye atacak, eşini üzecek bir şey yapacağına inanmıyorum.
Dar. Çok büyük konuşuyorsun.
O ses ne? Yanlış sesi mi?
Dar.
Yanlış diyor.
Aa, beni çarpı yaptı beni.
Yine sen yine puanları topladın mı?
Çarpı yaptı beni gene.
İnşallah olmaz diyelim.
Peki şimdi düşünelim. Kıvanç'ın geçmişindeki haber, e, dizilerdeki partnerlerini düşünelim. Beren'le bir şey yaşadı mı?
Hayır.
Ama bir ara çıktı yine.
Adı çıktı da.
Ne?
Bir ara çıktı.
Yaşamadı.
Al.
Tuğba Büyüküstün'le.
Hayır. Yani hiç bu kadar böyle bir ihtimalleri konuşulmadı.
Songül Öden'le.
Hiç konuşulmadı böyle ihtimaller. Yok.
Mesela Songül'le o elektriği hiç almadım onlardan.
Menekşe'yle Halil'deki kızı hatırlamıyorum. Değil mi?
Tabii olmamış.
Tuğba'yla Beren'le olabilirdi.
Olabilir de.
Sonra çarpışmada Aslı Pamuk'la mı oynadı?
Şimdi
Yok, öteki kızıl saç Elis.
Yok yok o şey. Hmm.
O kız zaten enerjisiz. Ha,
Elçin Sangu.
Elçi Sangu.
onu o. Onu da hiç alamadım.
Elçin Sangu zaten e, e, yıllardır aynı adamla nişanlı falan.
Ha, o da değil. Yani o kızda o şey yok.
Ama burada bir sıkıntı
Burada bir sıkıntı var ya.
Ya yok ya, deme Ebru öyle ya.
Bak bir şey var demiyorum. Sen anlamıyorsun.
Şimdi izliyorlar bizi yani, demeyelim öyle ya. Yazık günah, bu sefer bir şey mi biliyorlar diyecekler.
Ha vallahi hiçbir şey. Kur'an çarpsın
yok ya, yorum
Ha yani.
hiçbir şey bilmiyorum.
yapıyoruz.
Yok, asla.
Bir şey bildiğimiz yok yani.
Asla hiçbir şey bilmiyorum.
Ya ben e, inanmak istemiyorum böyle bir habere. Böyle bir şeyde ihtimal vermek istemiyorum. Sonuçta her iki tarafta çok profesyonel oyuncular e, ve bu kadar rollerini güzel yapıp bize de bunu gerçek gibi hissettirme, hissettir, hissettirdiklerinden dolayı da onları tebrik ediyorum. Onların aslında ne kadar başarılı, başarılı olduğunu gösteriyor.
Bu aslında onların başarısını mı gösterir diyorsun? Tabii. Ya şimdi biz tabii işin...
Evet, kesinlikle.
Geçiyor, anladın mı? Sana geçiyor.
Ya sen işin sanat bölümündesin, biz işin magazin bölümündeyiz.
Biz işin pislik
Hayal.
Ben bir türlü magazine gelemedim.
tarafındayız.
Bir türlü magazine gelemedin.
<laughs>
Evet, bu arada oyunculukları üst düzey.
Tabii.
Sen kavga mı etmek istiyorsun? Yo. Edelim.
Edelim o zaman.
Edelim o zaman. Tam psikopat.
Hadi. Ha,
Tam
Tamam.
kafa atıyor ya
psikopat.
Tamam.
çat diye.
Ya buradaki Devin karakteri e, muazzam oturdu ona.
Evet.
Evet.
Gerçekten hani Özge'yi çok seviyorum, Özge Özpirinçci, ama
Ama olmazdı.
Olmazdı.
olmazmış. Çok belliymiş.
Hoş belli de olmaz.
Evet.
Kas.
Bazen oyuncular içinden öyle bir insan çıkıyor ki şoka giriyorsun.
Evet ama hani Özge de çok böyle ters köşe bir yer.
Neden olmaz değil mi? O da yeni anne olmuştu. Bu tarafta yeni baba, yani o şeyi alamayabilirdik.
Özge'yi en ters köşe nerede gördük hatırlasanıza? Fi'de. Fi'de minik bir rolü vardı böyle.
Çok kız, çok küçüktü. O da on beş... Ne?
Küçük bir roldü ama o da bir tuhaftı yani.
Küçük bir oyuncu. <laughs> Var, çıkamıyorlar işin içinden.
Kıvanç Tatlıtuğ'dan bir açıklama geldi bize.
Öyle mi?
Evet.
Kızmış.
Sıcağı sıcağına bir açıklama.
Kızmış mı diyor. Kızmış.
Bakalım, bir bakalım kızmış mı?
Bakalım.
Günaydın. Ee, Bilal Özbilge'ye atmış. Evde de sette de keyifler çok yerinde.
Ne?
Maşallah.
Hep, hep projede tekrarlanan bu uydurma magazin haberini kale bile almıyoruz. Öyle söyleyeyim size diyor.
Vallahi çok sevindim.
Valla buna çok sevindik.
Çok sevindim. O güzel bebeğini kokulu kokulu öpüyoruz.
Evet. Ama güzel, bu açıklamayı sıcak sıcak yapması. Hem evde hem sette.
Tabii.
Ee, bu çıkan haberlerin hemen önünü kesecek bir durumu.
Gerekeni söylemiş.
Evet.
İşte ben bu refleksi seviyorum. Bu haberler, evet.
Bu kadar ya. Bu kadar ya.
Bu kadar basit.
Bu kadar.
Mesela bununla ilgili daha konuşmayacağız.
Ha tamam. Bunu daha, daha önce yapanlar da oldu. Samimiyetsiz birçok konu işlediğimizde ama o geçmedi mesela.
Hı hı.
Adam gayet net bir şekilde evde de orada da set, tamam ne güzel.
Bence de öyle ya. Bence de.
Zaten sen de öyle demiş düşünmüştün.
Ben de öyle demiştim. Evet.
Buradan da bir açıklama gelse fena olmayacak değil mi?
Hangi taraftan?
Yok gelmez buradan.
Ee, Oğuzhan ve Demet'ten.
Yok gelmez buradan.
Buradan onlar birbirleriyle bile görüştüklerini sanmıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların aralarında bir ego çatışması var. O açıklamayı bile yapmaz yani kimse.
Ya. Değil mi?
İlk o yapsın diye bekliyor.
<laughs> Ay çok kötü bir şey ya.
Kötü ya, karı kocasın be.
Böyle bir karı koca arasında böyle ego savaşı mı olur ya?
Evet ya.
Bu nasıl? Bence onlar niye evlendiler o zaman?
Bu arada ekranda şu anda Kıvanç'la e, Başak var.
Bircan.
Biz ondan bahsetmiyoruz.
Evet, bahsetmiyoruz.
Kıvanç Tatlıtuğ biraz önce e, yapımcımız e, Bilal Özbilge bir açıklamada bulundu. Onun açıklamasını yaptık. Evde de sette de e, keyifler çok yerinde. Bir problem yok.
Maşallah.
Bu magazin haberlerini kale bile almıyoruz.